Hadi başlayalım. Bu bölümde salonunuzun temel ayarlarını adım adım oluşturacağız. Öncelikle, çalışma saatlerini belirliyoruz. Günler sıralanıyor, her güne ait açılış ve kapanış saatlerini giriyoruz. Ayarları tamamladıktan sonra Devam Et butonuna basıyoruz. Şimdi sırada personel ekleme adımı var. Personel adı, soyadı, unvanı ve giriş şifresini yazıyoruz. Ardından personelin çalışma günlerini seçiyoruz. Eğer başka bir personel eklemek isterseniz, alt kısımdaki yeni personel ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Tüm personel bilgileri tamamlandığında Devam Et butonuna basıyoruz. Bu adımda, hizmet bilgilerini eklememiz gerekiyor. En az üç adet hizmet girişi yapılmalıdır. Her hizmet için isim, kategori, süre ve fiyat bilgilerini giriyoruz. Tüm hizmetleri ekledikten sonra Devam Et butonuna tıklıyoruz. Son olarak, eklediğimiz personellere hizmet ataması yapıyoruz. Atamaları tamamladıktan sonra Devam Et butonuna basıyoruz. Tebrikler! Salonunuz başarıyla kuruldu. Artık randevu almaya ve müşterilerinizi yönetmeye hazırsınız.